Selamlar, kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Fırında kaşarlı patlıcan yapıyoruz. Gerçekten çok lezzetli. Mutlaka denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. İster yemeklerinizin yanına eşlikçi olarak, ister meze olarak veya öğün olarak tüketebileceğiniz çok lezzetli bir yemek. Bostan patlıcan ya da topan patlıcan, biz İzmir'de genel topan patlıcan diyoruz. Güzelce yıkadıktan sonra ikiye bölüyorum ve ortalarını bıçakla videoda gördüğünüz gibi çizikler atıyorum. Derin çizikler. Kalın olduğu için ortasının iyice pişmesini sağlıyoruz. Ve fırına veriyorum. Tuzumu, zeytinyağımı ekledikten sonra tabii ki. Fırında kontrol ediyorsunuz. İçleri güzelce pişince, yani 20-25 dakika fırının yapısına göre 180 derecede benim patlıcanlarım pişti. Bu esnada da 4-5 adet köy biberimi, 2 adet domatesimi doğradım. Önce köy biberlerimi biraz kızarttım. Sonra domateslerimi ekledim. Kabuklarını soyarak menemen yapar usulünde. Pişen patlıcanlarımı kaşıkla ortalarını güzelce sıyırdım ve kaşıkla güzelce de ezdim. Burada patlıcanların kabukları çanak gibi kullanıyoruz. Yani mantık bu. Ocakta pişirmiş olduğum biberli domateslerimi de üzerine ilave ediyorum. Kaşar dilimlerimi koyuyorum ve fırınıma veriyorum. Bu arada biraz da sarımsak attım içine. Onu söylemeyi unuttum. Siz isterseniz kekik, nane, zevkinize göre siz baharatları ekleyebilirsiniz. Kaşar dilimleri birlikte fırına veriyorum. Kaşarlar eridikten sonra çıkartıyoruz. Hepsi bu kadar. Çok lezzetli, görünümü de gayet şık, mis gibi kokusuyla. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapanların ellerine sağlık, sağlıklı, şifayla, afiyetle yiyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.